Merhaba dostlar. 23 Nisan bayramımız hepimizin bu güzel bayramı kutlu olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu güzel bayram içerisinde 3 büyük bayramı içeriyor. Birincisi Hakimiyeti Milliye Bayramı, saltanatın kaldırılması. Evet, her ne kadar 1 Kasım 1922 ise daha sonraları bu da 23 Nisan'da kutlandı. Ve Çocuk Bayramı. Çocuk Bayramı özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarında Kurtuluş Savaşı'mızda şehit olan çocuklarımız, öksüz yetim kalan çocuklarımız için bu güzel gün 23 Nisan günü bayram olarak kutlanmaya başladı. Onlara bir nevi şükranlarımızı sunabilmek ve yetim öksüz çocuklarımızın acılarını paylaşabilmek için. Daha sonra bu güzel bayram bütün dünya çocuklarına armağan edildi. Ve yıllardır coşkuyla, mutlulukla her geçen gün daha artarak 23 Nisan'ı kutladık. Bu 23 Nisan'da dışarıda değiliz, evlerimizdeyiz. Evet, meydanları doldurmuyoruz ama yüreklerimiz hep birlikte. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet bugüne gelinceye kadar ne düşmanlarla ne virüslerle mücadele etti. Şimdi görmediğimiz bir düşmanla savaşıyoruz. Ulu Önder Atatürk'ün gençliğe hitabesinde de belirttiği gibi vazifeye atılmak için içinde bulunduğumuz durumun imkan ve şeraitini düşünmeyeceğiz. Bu imkan ve şerait çok namüsait şartlarda tezahür edebilir. Evet, bugün bir görünmeyen düşmanla savaşıyoruz. Bugün yapacağımız bakmak, evlerimizde kalmak, dışarı çıkmamak. Bu mücadeleyle bu görünmeyen virüsü de hep birlikte yeneceğiz. Bir dahaki, bundan sonraki sonsuza kadarki 23 Nisanları daha coşkuyla kucaklayabilmek için, hep birlikte kutlayabilmek için bunu başaracağız. Ne koronavirüsü ne başka bir düşman Türkiye Cumhuriyeti'ne halel getirmez. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bunun için muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.